Selamlar hepinize. iki bin yirmi üç sezonu kadro değerlendirmeleriyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün çok insanın merak ettiği, aslında bir- birçok insanda da heyecan uyandıran, e, çünkü kadroda üç tane eski dünya şampiyonu olan, e, bir kadro var. Hanwha Life. İki tanesi Kingen ve Zeka iki bin yirmi iki dünya şampiyonu. Bir tanesi Viper iki bin yirmi bir dünya şampiyonu olan bir kadro var elimizde. Tabii isim isim baktığımızda bu isimlerin yan yana gelmesi, insanlarda heyecan uyandırması bence çok normal, çok doğal. Fakat bu Hanwha Life'ın bu tarz ilk denemesi değil. Bir kez daha böyle bir denemeler olmuştu. Yine böyle bir süperimsi kadro kurmuşlar. Tabii bu biraz daha, yani şu anki biraz daha süperimsi bir kadro ama o da çok başarılı olmamıştı Hanwha Life adına. Ve ben açıkçası bu kadronun da limitinin çok belli olduğunu düşünüyorum. Şimdi neyden bahsediyorum? Şimdi bir kere bu takımdaki dört oyuncunun, yani beş tanesinin dört tanesi oyun stillerini kariyerleri boyunca hiç değiştirmediler. Bir tek Zeka değiştirdi. Zeka L P L'deyken biraz farklı bir oyun oynuyordu. L C K'ye gelince farklı bir oyun oynuyor. Fakat mesela Kingen her zaman bir tamamlayıcıydı. Ve genelde işte çok dar şampiyon havuzlarıyla oynar. Efektif şampiyon havuzu problem yaratır. Zayıf tarafta oynamakta çoğu zaman güçlük çeker falan filan. İşte Clid her zaman iyi bir ganker jungler'dı ama sadece ganker jungler'dı. Gank metası olduğunda daha iyi olurdu. Öbür metalar oldu-, olma-, olduğunda daha düşerdi aşağı performansı. İşte Viper evet çok iyi güvenilir bir laner'dır mesela. Çok iyi bir koridor aşaması vardır ama hiçbir zaman şey yapmaz Viper. İşte rakiplerin üzerine çok sert bir şekilde gideyim, adamları koridorda ezeyim, sürekli haritaya etki edebilecek bir nişancı oynayayım veya daha erken oyun odaklı oynayayım falan diye oynamaz genelde Viper. Ki e, Griffin döneminden beri böyledir aslında. Viper iki üç eşyaya kadar farmlar, sonra teamfight'te gelir taşır. Oyun stili bu. E, Life da keza öyle. Life da Gen.G döneminden beri aslında iyi diyebileceğimiz bir playmaker ve özellikle o fırsatları bulduğu zaman bunları iyi şekilde değerlendirebiliyor. Yani bu playmaking becerilerini sunabiliyor. Ama bunları yakalayamadığı zaman işte biraz daha back, arkada kal- iki bin yirmi bence onun kariyer olarak, bireysel olarak en tepesiydi. Orada çünkü biraz daha enchanter'ları da oynayabiliyordu ama onun dışında da çok çıkabilen bir oyuncu değil. Yani dört kişi oyun stilleri aslında belli. Bu takımdan ne göreceğimiz belli. Bu takımın nasıl oynayacağı belli bir takım. Şimdi tek Zeka var oyun stilini değiştirmiş olan. Zeka'nın da D R X'teki oyun stili aslında bence L C K ortamına daha uygun. Tabii ben orada D R X'e ilk gittiği zaman şundan bahsetmiştim. Ee, L P L'deki oyun stili Zeka'nın her ormancı için aslında daha uygun. Çünkü ormancıların arkasında sürekli onları destekleyebilen bir, e, güç var. Orta koridor onlara beraber hareket edebiliyor diye. Ve iki bin yirmi üçteki meta sanki L P L'deki oyun stilini daha çok ödüllendirebilecek gibi. Diyelim ki değiştirdi tekrardan. Diyelim ki L P L'deki gibi oynamaya başladı. Daha hareketli, koridor aşamasını biraz daha az önemseyen, e, ama daha fazla haritayı önemseyen, daha fazla takım arkadaşlarına yardım eden bir oyun olduğunu. Tekrardan ona döndüğünü varsayalım. Bu takımın bu kadar oyun stili değiştirememesi, bu kadar Tek düze, her oyuncunun aslında tek düze oynuyor olması. Ee, yani bu bu arada tek düze oynamak çok kötü bir şey değil. Özellikle League of Legends'da bence hiç kötü bir şey değil. Çünkü bunu düzenli ve istikrarlı yaptığınız zaman Viper gibi dünya şampiyonu bile olabiliyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat işler kötü giderse bir çıkarı olmaz. Ben o yüzden bu takımın performans aralığının çok dar olacağını düşünüyorum. İyi olacaklar bence. Ve çoğu takımı zaten sırf yetenek farkıyla yenecekler L C K'de. Fakat şöyle bir durum var. Yetenek farkıyla yenemeyecekleri takımları nasıl sorun çözecekler? O çözecek adam yok. Şimdi Life o değil. Life o olsaydı zaten Gen G devam ederdi onunla. Life o değil. Clid o değil. Clid hiçbir zaman böyle bir oyuncu olmadı. Hiçbir zaman da olmayacak bu arada. Zaten ormancının bunu yapması çok sağlıklı bir ortam değil. Viper hiçbir zaman böyle bir oyuncu olmadı ve olmayacak da muhtemelen. Kingen zaten değil. Şimdi bunu yapma ihtimali olan tek oyuncu Zeka. Fakat Zeka bunu da yaparsa zaten açık ara dünyanın en iyi mid laner'ı olmuş olacak. O zaman da başka şeyler konuşmaya başlarız. Yani Zeka'nın bireysel olarak zaten iyi durumda. Yani şöyle e, örnek verelim. İşte yüz üzerinden bir performans şeyi vereceğiz mesela. yüz üzerinden performansı işte atıyorum Zeka'nın geçen yıl doksan doksan birde. Oralara denk geliyordur. Zeka'nın doksan yediye falan çıkması lazım. Ve bu çok zor. Yani oralara çıkmak çok zor. Ve oralarda kalıcı olmak çok zor. Çıkarsa çok büyük oyuncu. Açıkça söylüyorum. Yani çok büyük oyuncu. Çok zor ama bunu yapması. Ve bunu bütün yıl boyunca yapması çok zor. Ben bu denli bir performans artışı bir kişi de gördüm League of Legends'ta. Yani bütün takımın çevresini değiştirebilecek şekilde seviye atlayıp takımın bütün oyuncularını yukarı çeken bir tane performans oldu. iki bin on sekizde Rookie yaptı bunu da I G'de. Ki dünya şampiyonu oldu o da. Ki hatırlayanlar vardı ne kadar dominant oynuyordu o dönem Rookie oyunu. Ve oynadığı oyun bütün takım arkadaşlarını tesir etmişti. Rookie'den sonra Ning yok oldu onların jungler'ı. Final M V P'si Ning. Baolan zaten çöktü gitti. The Shy'ın hali ortada. Bir tek JackeyLove oynamaya çalışıyor. O da bir daha hiçbir zaman o kadar başarılı olamadı. Yani ki Rookie de aynı performansı açıkçası sürdüremedi ki sürdürememesi çok doğal. Öyle bir performans sürdürülemez zaten. İnsanüstü bir durumu. Zeka'nın da benzer bir şey yapması gerekiyor. Ancak ve ancak bu takımın o tarz sorunlarla oyun içinde maç tıkandığında vesaire durumlarda kendilerinden daha yetenekli veya eşit yetenekli, yetenekle yenemeyecekleri bir takım geldiğinde çözmeleri için. Fakat şunu da söyleyebilirim. Bence bu takımın tabanı da çok düşük olmaz. Çünkü bu oyuncuların zaten birçoğu hani L C K seviyesinde de yukarılarda oynadı. İşte uluslararası seviyede de yukarı seviyelerde oynadı ve kendilerini ispatlamış oyuncular. Hani çok ekstrem bir senaryo olur bence bu takımın uyumsuz olması. Yani ben uyumsuz olacaklarını düşünmüyorum. Bence uyumlu olması çok kolay bir takım. Çünkü her oyuncu zaten hani rolü belli, yaptığı belli. Bu böyle, bu adam böyle, bu adam böyle. Koç, yani coaching açısından çalışması bir yandan kolay. Çünkü zaten hani adamları salsan, bu beş oyuncuyu yan yana koydum, saldım oyuna. Zaten yani yarı finale kadar giderler L C K'de. Sadece beşi yan yana gelerek. Gitmeliler daha doğrusu.
Fakat yarı finalin üzerine çıkartacak nokta işte coaching için çok zor olan kısım. Nasıl çıkartacağım? Diyelim ki her şey normal standardında ilerliyor. Tamam, her şey işte e, takım sinerjisi ortalama düzeyde. E, herkes kendi oyun stilinde oynamaya devam ediyor. İşte Clid gene gankleri bulmaya devam ediyor falan. E, Zeka'nın laning'i iyi. Viper'dan gene güvenilir bir e, taşıyıcı alıyorsun. Şimdi bunların bir tanesinin aksaması durumu var playoff'ta. Değil mi? Çünkü playoff'ta rakipler, özellikle yarı final gibi bir ortamda rakipler senin bu özelliklerinden bir tanesini aksatmaya başlıyor. Çöktüler Clid'in üstüne, Clid'den sıfır gank alıyorsun. Senin bütün öbür defoların ortaya çıkacak. Ne öbür defoların? Kingen'ın laning phase problemleri. Şimdi oynadığı Worlds'tan sonra herkes Kingen'a çok kabarmış olabilir ama Kingen berbat bir normal sezon oynadı. Yaz mevsiminde de, bahar mevsiminde de. Ya berbat demeyelim gerçi, çok kötüydü. Ee, ve ciddi anlamda problemliydi de. Ve hemen hemen her maçta zayıf tarafa gittiğinde problem yaşadı. Birebir kill vermeler, erkenden kule kaptırmalar vesaire. Clid'den bu gankleri alamadığın zaman, Clid'e örnek olarak veriyorum bu arada. Başka şeyler de olabilir. Kingen'ın laning phase'i ortaya e, açığa çıktı. Senin laning'de aşırı agresif olamayan diğer koridorların olmayan veya diğer koridorlarından dolayı sen öne geçemedin. Geri düştün. Geri düştüğün için teamfight yapamıyorsun. Viper'ın iyi yönünü kullanamıyorsun. Aslında bir problem başka şeylere sebep oluyor. Veya diyelim işte Zeka'yı laning'de yendiler. Geçen yıl oldu bunlar defalarca. Ki en kötü dönemi aslında öyle geçirmişti mesela D R X geçen yıl. Zeka laning'de yenildiğinde D R X acayip problem yaşamıştı. Sonra başka problemler de ortaya çıkmıştı. Sonra işte Pyosik acayip formsuz kalmıştı vesaire olmuştu yani. Bir tane problem başka yerlere de tesir ediyor. Ve bunu çözebilmek bu kadro içerisinde bu oyuncu grubuyla aşırı zor. İnanılmaz bir e, maharet gerekiyor. Yani koçun çok mahir olması gerekiyor bunu çözebilmek için. İnşallah çözerler. Çünkü çok e- izlemesi eğlenceli bir takım olur. İnşallah bunlara pro- bu problemlere, bunlara çözüm üretebilecek bir coaching çıkar bu kadro. O zaman çok eğlenceli olur izlemesi. Ben özellikle biliyorsunuz zaten hani Clid'in bir tane güçlü orta koridorla oynamasını çok istiyordum. Çünkü Clid kariyeri boyunca hiç şeyle oynayamadı. Rakibin üzerine basan bir orta koridorla oynamadı. Zeka en azından Worlds'ta bunu biraz yapmaya başladı. Ki yaz mevsiminin de bir kısmında bunu yapabilmişti. Yapamadığı zaman zaten D R X problem yaşamıştı. O yüzden onu bir görmek istiyorum o tarz bir şeyle. Ben belli bir tabanların olacağını düşünüyorum ama tavanların da öyle aşırı yüksek olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi Zeka'nın coşmaması durumunda. Zeka coşarsa eyvallah, zaten dünyanın en iyi midi olmuş demektir. Bu tarz bir performans serisini bir de korursa, yani o çıkışı korursa zaten dünyanın en iyi midi olmuş demektir. Dünyanın en iyi midine sahipseniz de illaki yukarıdaki takım olursunuz. Bunun kaçarı yok. En önemli rol çünkü ve o takımın tamamını da etkileyen bir rol. O yüzden bunu yapabilirler. Ama dediğim gibi biraz performansının çok dalgalanmaz. Çok yakın performanslarla giderler. Ama seviye benzer kalır. Ben açıkçası onları sezon ve yıl içerisinde çok da gelişebileceğini düşünmüyorum. O yüzden şunu görebiliriz e, Hanwha Life tarafından. Sezonu mesela çok iyi başlayıp işte on sıfır başlayıp on, ilk on maçın onunu da kazanıp sonra mesela sezonu on dört dört bitirebilirler. Rakipler biraz onlara adapte olduğunda onların oyun stilini geliştirip kendilerini geliştirdiğinde rakip takım. Çünkü ben bu takımın açıkçası gelişime çok açık bir yapı olduğunu düşünmüyorum. Gelişirlerse çok iyi coaching vardır. Eyvallah, üzerine koymuşlar demektir. Çünkü zaten hani yaptıkları belli, oyuncuların performansları belli. Yetenek eksikleri zaten yaşamayacaklardır. Ama dediğim gibi coaching'i belli oranda zor bir takım diyelim ve Hanwha Life değerlendirmemiz sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.